Adnan Hocam öncelikle merhaba. Yobazlığa karşı verdiğiniz savaşta Sakarya halkı ve Türk gençliği olarak her zaman arkanızdayız. Sizi çok seviyoruz, her zaman izliyoruz.
Maşallah.
<laughs> Ah, severim ben sizin güzelliğinizi, <laughs> yakışıklığınızı. Allah size çok uzun ömür versin. Sağlık sıhhat içinde yaşasın ve cennette de böyle mutlu olmanızı sağlasın Allah. Cennet bahçelerinde böyle eğlenmenizi, huzur içinde yaşamanızı Allah nasip etsin. 3-5 yıla kadar göreceksiniz. Bir rahatlık, ferahlık olacak. Yobazlık tabii Türk gençliği dehşet içinde seyrediyor yobazların psikopatlığını. Yani kadınlara yaptıkları zulmü de dehşet içinde seyrediyorlar. Yani bu pisliğin bir gün sona ereceğinden eminler. Tayyip Hocam da yavaş yavaş dikkatli gidiyor bu çakalları kudurtmamak için. Çünkü bunlar çok ahlaksız FETÖ'cülerle de falan bağlantılılar. Ne halt edecekleri belli değil yani çok sinsi olur bu yobaz takımı. Onun için çok çok özenli ve dikkatli yoklayarak gidiyor Tayyip Hocam. Normal o. Ama bunlara dünyayı dar edeceğiz. Ama dar derken yani bunları asacağız, keseceğiz falan değil. Etkisiz hale getireceğiz. Yani zarar veremeyecekler. Ne kadınlarla uğraşabilecekler, ne gençlerin neşesini kaçırabilecekler, ne Türkiye'nin mutluluğunu ortadan kaldırabilecekler. Huzur içinde gayet güzel yaşayacağız. Ben yakışıklarımı bir daha göreyim. Çok sevimler çünkü. <laughs>
Adnan Hocam öncelikle merhaba. Yobazlığa karşı verdiğiniz savaşta Sakarya halkı ve Türk gençliği olarak her zaman arkanızdayız. Sizi çok seviyoruz, her zaman izliyoruz.
Ah, severim ben sizin o güzel genç enerjinizi, canlılığınızı.
Maşallah.
Allah size hastalık vermesin, sıkıntı vermesin. Uzun ömürle mutlu yaşasın Allah. Ki güzel günler göreceksiniz. Şimdi Tayyip Hoca kazanacak. Yani seçimin ertesi günü görecek, kazanacak. Ve bu yobazları dünyayı dar edecek göreceksiniz. Ama yani can yakmaz Tayyip Hoca. Nezaketiyle bu sığırları <laughs> adam edecek yani özetle. Akılcı davrandı, iyi yaptı yani üzerine çekmedi onları. Çünkü çok çok pislikler. Yani çok müthiş bir pislikler. Birçoğu homoseksüel, üçkağıtçı, İngilizlerin devletine iç içe. Münafık diyor ya. Gerçek münafık yani. Süper çakallar. Onun için özenli ve dikkatli gidiyor. Yalnız Tayyip Hoca'nın etrafında iyi kenetlenmek lazım. Özellikle gençlik çok iyi kenetlenmesi lazım. Bir de tekrar söylüyorum. Kılına dokunan canına dokunur. Yani bizim şakamız olmaz, onu söyleyeyim. Kanunla, hukukla. Kanunla, hukukla kılına dokunan canına dokunur. İstiyorsa denesinler.